Hepinize merhaba arkadaşlar.
Batu gol geliyor, Batu.
Yapımcının adresi Özyıl Yapımcılığa hoş geldiniz ve golü yedi. Peki şimdi bunu Zoom'a nasıl bağlayacağız? Asıl mesele burada patlıyor arkadaşlar.
Telefondan Zoom dersine giriyorsun. Bundan da Zoom dersi.
Arkadaşlar öğretmen
Ve Ahmet arkadaşlar, şu Ahmet.
Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Ahmet! Az bak çak, Ahmet acemi arkadaşlar, yeni başladı oyuna. Oy, burada kazaya neden oldu. Evet arkadaşlar, Ahmet burada.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yapımcı adresi Özyıl Yapımcılığa hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar Mount & Blade Warband'a başlıyoruz. Evlat moduyla daha önce hiç oynamadım. Siz de bir oynayalım. Aa, yanlış şeyi kapattım. Video burada bitti. Evet Mustafa, gel bakayım buraya.
Ne? Wolverine pençesi yapıyoruz şurada.
Wolverine pençesi mi yapıyorsun?
He.
Hani nerede Wolverine?
Hadi bak.
Time for me, Star Wars Jedi.
Oh my god, you did that!
Yeah.
It's delicious. Yummy.
Let's watch some cartoon.
Bir öldüreyim ya. Bir headshot.
Ya bu sefer takım oyunu oynayacağım.
Öldüreceğim ya Batu.
Abi kim öldürürse.
Çatışın.
<laughs> Kim öldürürse dedi.
Maçı terk et, onayla.
Arkadaşlar şu sandığı da açıp videoyu bitir. Burada noktalamayı planlıyorum. Bravo. Nasıl? Yusuf bir tane. Evet arkadaşlar, bir dövme işlemi. Evet arkadaşlar, yaklaşık